Evet, Venedik'te bizi Tronchetto'ya götürecek olan People Mover ile karşı karşıyayız. People Mover sürücüsü olmayan bir tren. Bizi buradan alıyor ve Venedik'te Tronchetto'ya kadar götürüyor. Girişlerde şu şekilde kenardan şöyle bir girelim. Evet, People Mover'ın içine girdik. İçi böyle Piazzale Roma'dan Tronchetto'ya gidiyor. Piazza Roma, Cruise istasyonu ve sonra Tronchetto. Evet, hareket ediyoruz. Evet, burası
Next stop, Marittima Cruise Terminal.
gemilerin terminaliydi eskiden. Gemi yanaşma limanıydı. Cruise gemilerin artık buraya değil daha uzağa yanaştırıyorlar ama bu istasyon hala duruyor.
Tronchetto. Last station.
Hattın sonu burası. Zaten toplam arada bir durak var ve toplam 3 duraktan oluşuyor Tronchetto. People Mover. Evet, şimdi de geriye dönecek. Tekrar Piazza Roma, Roma meydanına doğru People Mover geriye hareket edecek. Bir de onu gösterelim sevgili Venedik izleyicilerine. Sonra bu videoyu da burada kapayalım. Evet, kapılar kapandı ve People Mover tekrar Piazza Roma'ya doğru Tronchetto'dan hareket ediyor. Güle güle People Mover. Yeni misafirler getir Venedik'e. Ciao ciao.